Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda köz sebzeli kahvaltılık sos hazırlıyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sosumun yapımına öncelikle sosumda kullanacağım sebzeleri hazırlayarak başlıyorum. 1 kilogram patlıcanı yıkadıktan sonra közmatik üzerine alarak közlüyorum. Sizler isterseniz fırında da közleyebilirsiniz. Patlıcanlar közlenirken diğer hazırlıklarıma devam ediyorum. 2 kilogram yumurta domatesin kabuklarını soymadan gelişigüzel doğrayarak hazırlıyorum. Bu sosu hazırlarken domatesleri daha sonra blenderdan geçireceğimiz için kabuklarını soymaya gerek kalmıyor. Domatesleri iri parçalar halinde doğramamız yeterli. Bu sosu hazırlarken etli ve çok sulu olmadığı için yumurta domates tercih ediyorum. Bütün domatesleri doğrayıp uygun bir kaba aldıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Domateslerin tamamını pişireceğim tencereye alıp öncelikle kısık ateşte sularını salana kadar pişiriyorum. Domateslerim ocakta pişerken patlıcanlar da közlenmeye devam ediyor. Patlıcanlardan sonra biberleri de aynı şekilde közlüyorum. Tarifimde 1 kilogram kapya biber kullanıyorum. Domatesler suyunu salana kadar kısık ateşte pişirmeye özen gösteriyorum. Aksi takdirde dibine tutabilir. Bu arada tarifimde kullanacağım yeşil kıl biberleri de doğrayarak hazırlıyorum. Tarifimde yarım kilogram kıl biber kullanıyorum. Sebzeleri hazırlarken domateslerin dibine tutmaması için arada bir karıştırmayı ihmal etmiyorum. Doğradığım biberleri bir kenara alıp közleyip terlettiğim patlıcan ve kapya biberlerin kabuklarını soyarak hazırlıyorum. Kıl biberleri uygun bir tencereye alıp yarım çay bardağı sıvı yağ ile kavuruyorum. Çok kavurmadan hafifçe yumuşayıp kızarmaları yeterli. Kabuklarını soymuş olduğum patlıcanları iri parçalar halinde doğrayarak hazırlıyorum. Patlıcan ve biberleri isterseniz fırında da közleyebilirsiniz. Ancak köz kokusunu seviyorsanız közmatik veya mangalda közlemenizi tavsiye ederim. Böylelikle sosunuzda köz kokusunu daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Kapya biberleri de ince bir şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Bu sosu kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde, isterseniz de makarnada sos olarak kullanabilirsiniz. Doğradığım kapya biberleri de patlıcanların üzerine alıyorum. Bu arada yeşil biberler de yeterince kavruldular.
Domatesler de eriyip blenderdan geçirilecek kıvama geldiler. Domateslerin hiçbir tanesi kalmayacak şekilde blenderdan geçirip kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyorum. Tarifimde kullanacağım acı biberleri de hazırlamaya geçiyorum. Acı biber miktarını damak tadınıza göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Sevmiyorsanız hiç kullanmayıp yeşil biber miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Acı biberleri dişe gelecek şekilde rondodan geçirip tenceredeki domateslere ilave ediyorum. Acı biberleri çiğ olarak kullandığımız için domateslerle birlikte bir müddet pişmesini istiyorum. Sosum pişmeye devam ederken sosumda kullanacağım 10-11 diş sarımsağı soyup rondodan geçirerek hazırlıyorum. Sarımsakları da çok ezmeden rondodan geçirip tencereye alıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlarla tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Sosum yoğunlaşmaya başlayınca közleyip doğramış olduğum patlıcan ve kapya biberleri de ekliyorum. Gördüğünüz gibi sosum oldukça yoğun bir kıvam almaya başladı. Domatesin asitliğini kırması için bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 100 ml. Sosum kıvam alıp yoğunlaşmaya başladığı için dibine tutması çok daha kolay olacaktır. Bu yüzden karıştırmayı ihmal etmiyorum. 1 çorba kaşığı kaya tuzu ve ardından kızartmış olduğum biberleri de ekliyorum. Biberleri yarı kıvamda kızarttığımız için en son ekliyorum. Bu sos gerçekten çok lezzetli oluyor. Kış hazırlıklarınıza bu sosu da eklemenizi tavsiye ederim. Ocaktan almama yakın yarım demet maydanozu da doğrayarak ekliyorum. Karıştırıp bir iki taşım daha kaynamasını sağlıyorum. Bu arada kavanozları ve kullanacağım kapakları da kaynatarak hazırladım. Hazır olan sosumu sıcak sıcak kavanozlara paylaştırıyorum. Sosumu kavanozlara paylaştırırken çok ağzına kadar doldurmamaya, kenarına sosun bulaşmamasına ve yeni kapak kullanmaya özen gösteriyorum. Bunlar konserve yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktalarından. Kapakları 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıp ters çevirerek bir gece bu şekilde bekletiyorum. Ertesi gün kapakları kontrol edip serin ve güneş görmeyen bir yere kaldırıyorum.
Kış boyunca güvenle kullanabileceğimiz köz sebzeli kahvaltılık sosumuz artık hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.